Bugün senin için hazırladığımız derin dalışta e, Kadir Kubaşık'ın Gölgelerle Konuşan isimli dijital sergisinin e, metinlerine odaklanıyoruz. Elimizdeki kaynaklar bu serginin kavramsal çerçevesini, görsel dilini bayağı bir açıyor aslında. Misyonumuz ne peki? Işık ve gölgenin nasıl birer anlatıcıya dönüştüğünü, o hani konuşan sessizliğin sana neler fısıldayabileceğini anlamaya çalışmak. Sergi daha isminden başlayarak bence iddialı bir şey söylüyor. Gölgeler sadece ışığın yokluğu değil, onlarla diyalog kurulabilir diyor. Kaynaklarda da siyah-beyaz kontrastın sadece estetik bir seçim olmadığı, aynı zamanda içsel çatışmaları, yalnızları, özlemi, hatta dinginliği ifade etmek için bilinçli kullanıldığı yazıyor. Sence de bu gölgeye farklı bir anlam katmıyor mu?
Kesinlikle katıyor. Zaten metinlerdeki en e, çarpıcı fikirlerden biri bu bence. Gölge yani sadece arkadaki bir leke değil, adeta bir karakter olmuş. Olaylara şahitlik eden bir göz, hatta hikayeyi anlatanın ta kendisi gibi. Kaynaklar şey diyor, Kubaşık kadrajlarını kurarken mimari bir disiplin kullanmış. Yani o düz çizgiler, geometrik boşluklar, nesnelerin yerleşimi çok bilinçli. Sanki her kare ve özenle tasarlanmış bir sahne gibi duruyor karşımızda. İzleyici olarak seni de o sahneye çekmeye çalışıyor sanki.
Evet, evet. O sahne hissi çok güçlü, gerçekten öyle. Özellikle ışık kullanımı burada e, kilit bir rolde gibi değil mi? Metinlerde ışık hem teknik bir araç hem de anlatının yani hikayenin temel taşıyıcısı olarak tanımlanıyor. Bir yanda yüzlerdeki o yumuşak, neredeyse okşayan ışık var.
Evet.
Diğer yanda mekanlardaki o sert, keskin kontrastlar.
Aynen.
Bu ikilik metinlerde geçen o görsel şiir ifadesini getiriyor akla. Ama nasıl desem bu şiir kelimelerle değil de sanki boşluklarla, sessizlikle yazılmış gibi.
Çok doğru bir nokta. Tam olarak öyle. Kaynaklara göre de bu şiirin dizeleri hani yalnızlık, içe kapanma, zamanın böyle durduğu anlar gibi temalar üzerine kurulu. Terk edilmiş hissi veren mekanlar, tek başına duran ağaçlar, seramik formlar. Bunlar sadece nesne değil aslında. Aynı zamanda senin iç dünyanda bir yankı uyandırmayı amaçlayan metaforlar gibi sunuluyor. Özellikle o kadın portrelerinde yüzlerin yarısının gölgede kalması meselesi var ya.
Evet, o çok dikkat çekici.
Metinler bunun hem bir kırılganlık hem de bir direnç ifadesi olabileceğini söylüyor. Yani o yarı karanlık yüz sanki anlatılmamış bir hikayenin ipucunu veriyor gibi.
Bu ifade ilk başta biraz soyut gelebilir dinleyene. Kaynaklar bu dolu sessizliği nasıl açıyor, nasıl somutlaştırıyor?
Şöyle açıklanıyor aslında. Sergi metinleri izleyiciyi sadece bakıp geçmeye değil, durup hissetmeye davet ediyor. Yani bu şey değil, dış seslerin yokluğu anlamında bir sessizlik değil, tam tersine senin kendi iç konuşmalarının, belki de farkında olmadığın duygularının yüzeye çıkabileceği, yankılanabileceği bir alan yaratıyor.
Hmm, anladım.
Gölgeler işte bu içsel diyalogta konuşmaya başlıyor, bazen bir yüzün kıvrımında beliriyor, bazen bir eşyanın yanındaki boşlukta. Bu suskunluk adeta senin kendi düşüncelerine, hislerine yer açıyor.
Bu noktada sanatçının kendi arka planı da önemli hale geliyor sanırım. bin dokuz yüz yetmiş sekiz İstanbul doğumlu Kadir Kubaşık'ın sanat ve tasarım, pazarlama iletişimi, felsefe gibi farklı alanlarda eğitim görmüş olması belki de bu katmanlı anlatımı, hani bu farklı disiplinlerden beslenmesi açıklıyor.
Evet, büyük ihtimalle öyle. Bu disiplinler arası bakış açısı eserlere farklı katmanlardan yaklaşabilmesini sağlamış olabilir. Hatta kaynakların sonunda muhtemelen sanatçıya ait olduğu düşünülen bir not var ki çok çarpıcı. Diyor ki, bu tür imgeler bizden onay beklemez, tanıklık bekler.
Tanık olmak. İlginç.
Evet, güzelliğe övgü düzmemizi değil, hakikate ki bu bazen karanlık veya rahatsız edici olabilir, maruz kalma cesaretini göstermemizi ister diyor. Yani karanlık burada örten değil, tam tersine ifşa eden, açığa çıkaran bir güç olarak kullanılıyor. Işık ise varoluşun o keskinliğini, çıplaklığını gösteren bir neşter gibi. Bu sanat eserine bakışımızı bayağı değiştirebilecek bir yaklaşım açıkçası.
O halde Gölgelerle Konuşan e, sadece estetik bir deneyim sunmuyor, aynı zamanda seni kendi sessizliğinle, iç dünyanla ve belki de varoluşun temel sorularıyla yüzleşmeyi çağıran bir diyalog aslında. Minimalist bir yüzeyin ardında bayağı yoğun bir anlam dünyası var gibi duruyor.
Tam da öyle özetleyebiliriz. Yani bu sergi metinleri bize şunu gösteriyor. Gölgeler başrole geçebilir ve sessizlik kelimelerin anlatamadığı derinlikleri ifade edebilir. Dijital bir platformda olması bile ruhla bir temas kurmayı amaçlayan, seni düşünmeye iten bir çaba olduğunu hissettiriyor.
Peki bu derin dalışın ardından sana düşünmek için ne bırakabiliriz? Belki de sanatçının o notundan yola çıkarak şu soruyu sorabiliriz kendimize. Sanatın bize sunduğu imgeler, yanıtı belki de olmayan ama sorulması gereken soruları mı tetikliyor aslında? Bu sergideki gölgeler ve o dolu sessizlik senin zihninde hangi cevaplanmamış soruları uyandırıyor acaba?